Evet arkadaşlar. Şimdi şurada çamaşırlar var. Onları boşaltacağım hızlı bir şekilde ve asacağız. Başka var mı? Yok. Hadi gidip asalım. Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar, günaydın.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun anne?
Kanalımıza hoş geldiniz efendim.
Ne yapıyorsun?
Şimdi yiyeceğim o çocukluğu.
Ne yapayım annem? Şurada gördüğün gibi yağlı katmer yaptım. Kaşarlı sucuklu çocuklara da şöyle
Sucukluyu ben şimdi yiyeceğim.
Kaşarlı sucuklu yumurtalı. Günaydın abla.
Sucukluyu ben yiyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, ben de çamaşırları astım.
ye yavrum, ye ye kuzum ye.
Makineye çamaşır attım. Benim günlük işlerimi biliyorsunuz. Daha sonra tuvaletin çöplerini boşaltıp yıkadım alt katı. Bugün çekebilirsem bu videoma değil ama başka videoma temizlik videosu gelecek sizlere.
Kendini yorma.
Yok, yormadan anne.
Ben yormak istemiyorum. Ben kendimi yormak istemiyorum.
Yormadan. Şimdi annem sabah kahvaltısında şöyle kaşarlı, sucuklu, peynirli, yumurtalı, katmer falan yapıyor.
Yağım domates.
Börek yapıyor.
Anneanne sucuk kokusuna geldi bence.
Benimkiler de bir taraftan yiyor.
Sucuk kokuyor şu an.
Anne kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Biraz pişirdim. Annem hem yapıyor hem pişiriyor. Şimdi Elif ablam da sabah kahvaltılıklarımızı hazırladı. Bunlar da burada yemek bekliyor.
Ben bunu yiyeceğim. Şimdi yiyeceğim.
Çay suyunu çektim arkadaşlar. Şimdi ocak hazır yanarken annem doğru söylüyor. Hepsi bir aradan çıksın istiyor. Boşa yanmasın, boşa tasarruf olmasın diye. Şimdi patlıcanların büyüklerini ayıracağız. Bunlar annemin bahçesinden.
Özlem, şurada közlerim ben onları.
Az.
Büyükleri ayır.
Tamam anne.
Sen bana büyükleri ayır.
Tamam. Şimdi yarısını yemek yapacağız. Büyükleri de közlenmiş salata yapacağız. Bu minnak da yemek istiyor. Bu minnak. Gel.
Sıcağı geldi.
Bu arada bu neydi? Yok anne.
Bu
Toprak çömlekten saç. Çok güzel pişiriyor, yakmıyor.
bukma kızım. Yok, yani istiyorsa aynı.
Bükme. Çocuklara sucuklu kaşarlı yapıyor. Yok çömleği dedim. Çok güzel pişiriyor. Toprak biraz çok çabuk ısınmadığı için mi? Hafiften ağır ağır mı ısınıyor diyelim. Şimdi annem yapıyor.
Yandım da.
Yandım mı da tam yakıyor.
Bayağı bir yanıyor.
Evet, dikkatli kontrollü şekilde yapmak gerek.
Aynen öyle.
Şuna ben minnacık vereceğim. Şuradan kedişe.
Bak.
Pis, pis, pis.
Ali, oradan bir giriş yap da Elif patlıcan pişiriyor.
Oy oy.
Oturma.
Kaan onu da ver. Annesine ver onu da.
Video yok diyor ondan sonra.
Annesine ver oğlum.
Her video her yerde olmuyor.
Hah, aferin.
Annesi yemedi ki.
Hah. Toprak elini sürme, ısırıyor.
Özlem.
Sakın sakın.
Özlem.
Efendim.
Şunları.
Beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi git yeter bura.
Baba beni çekmeyi unuttun baba.
Buraya yeter galiba.
He.
Baba telefonuma dikkat et.
Buraya yeter.
<laughs> Ben oraya koydum çekiyor.
Evet, çekim yapıyor desene. Tamam o zaman.
Evet. Ben her türlü çekim yapıyorum.
Özlem işini bil.
Soğanım kavruldu.
Anne.
Salçasını koydum, şimdi domatesini koyacağım.
<laughs> Özlem işini hakkı diyor. Anasının kızı diyorum inanmıyor.
Annem elemen gibi oldu biliyor musun baba?
Evet.
Bilmiyorum. Övüyorum annem gibi kendini.
Annem bir taraftan yapıyor, ben bir taraftan pişiriyorum.
Kusura.
Şöyle anneme çevireyim az. Anne içimi de görün.
Sen niye bana öyle dedin?
Ne bileyim.
Evet anne.
Bana niye öyle diyorsun sen hep?
Hı.
Patlıcanım da kararmış orada.
Onu su getirmeyi unutmuşum da.
Övüyorsun övüyorsun kendini.
Yeni varmış kara bak.
Arkadaşlar gözlemelerimiz, bazlamalarımız pişti. Annem hemen şipşak şuraya da patlıcan attı.
Ağzına patlıcan attım ya.
Közleniyor. Şimdi yiyeceğiz. Çayımız, her şeyimiz hazır.
Güzelce de şey dilimliyorum ya.
Bize afiyet olsun. Canı çeken olursa hakkını helal etsin. Annemleri soruyorsunuz. Polatlı İğneli köyünde oturuyorlar arkadaşlar.
İyi değil.
İğneli.
İyiciler.
İyiciler köyü. Buyurun gelin, annemle babamın kapısı her zaman açık, gelenler var, misafir olanlar var.
Şöylece kızım.
Güzellikle ağırlarız size.
Şu şekil yaptım kızım.
Evet.
Güzelce.
Kaşarlı, yumurtalı, peynirli, sucuklu, sade.
Aynen. Evet. Güzelce dilimleyin, tamam mı?
Sucuklu var mı?
Şimdi bize afiyet olsun.
Var yavrum. Sen de var ya.
Burada neler var?
Ali.
Bunlar yedi arkada.
Ne yapayım, vermişsin. Bana niye?
Sana diyorum ya.
Kaan'ı kıskanmış. Hı?
Hepinize niye böyle?
Burada neler var?
Bir tane de bana.
Anladın mı?
Git iç, teyze verir. Aa, teyze kahvaltılıkları getiriyor. O gün şurayı süpürdüm. Paspas vardı. Bak buraya attım.
Evet, masayı sildim, hazır.
Babam masayı sildi bir taraftan. Telefonum buraya geldim. Ekran kapkaranlık çıkıyor benim. Gözlerimi alıyor. Elif ablam zeytin, peynir, salatalık hepsini hazırladı.
Ne diyorsun? Bana mı diyor kız?
Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Ama annemi bekliyoruz. Annem bir saat gelemedi.
Annemi beklersek biz aç kalacağız.
Patlıcan közlüyor, patlıcan topluyor. <laughs>
Anneanne aç kaldık vallahi.
Adam çocuk yaptı artık.
Olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları falan kaldıracağım da. Oo. Elif abla. Bulaşık makinesi temiz. Yo, pismiş. Bulaşık makinesini koyak bir saniye. Şey, müziğin sesini kim açtı? Buradan karanlık oluyor ama yapacak bir şey yok. Annemin peynir kutuları nerede? Şu an peynir kutularına bakıyorum ama bulamadım. Hı. Şöyle şey yapayım da. Teyze nerede yavrum? Annemin şuraya çok eğilimli. Aşağıda bir su birikmiş, bir su birikmiş.
Anne bu.
Aşırı şekilde.
Anne bu.
Tamam anne. Şunları kaldırayım yavrum. İnşallah yanlış yere dökmem. Burada tencere yok ama leğen var. Şöyle koyayım. Çamaşırlar da makinede. Daha çamaşırları şey yapacağım. Asacağım canlar.
Annem şimdi yemeği yedi. Saat akşama kadar bahçeye atar kendini. Bahçenin otlarını yoluyor. Orayı yapıyor, burayı yapıyor. Bahçede insan gerçekten uğraştırıyor canlar. Bayağı zaman alıyor. Şu ne güzelmiş, küçücük. Alüminyum arkadaşlar. Şunlardan aldılarsa çok hoş. Çok güzelmiş o. Yumurta falan haşlamaya güzel olur. Şimdi bulaşıklar kalkmış olsun ama orada. Fazla yedim vallahi böyle şey bazlamayı. Fazla yiyince de hemen ağrı çöküyor insana. Ağırlık çöküyor. Şu şekeri şöyle koyalım. Şu tuz da şurada dursun. Bunları geri kaba mı koyuyor ablam? Ne yapıyor ya? Aslında böyle kapaklı şey koysa daha iyi olurdu. Şimdi bunu koydum. Ama burada da şeker varmış. Şunları bir kaldırayım dolaba. Şu siyaset. Peyniri de geri kutusuna. Aslında peynir koymasak iyi olurdu abla. Çünkü peynirli bazlama vardı. Şimdi peynir kutusu nerede? Burada. Peynire hiç dokunulmadı bile. Yiyen olmadı arkadaşlar. Bunun için geri şu kutusuna koyacağım. Bunu da açabilirsin. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum aşağı kat dolu. Üst kata gitti toprak. Kaan abisi yaptıracak.
Orada tansiyon ölçmüşüm arkadaşlar. Tansiyonu yanlış ölçüyorsun Özlem. Dizinde koyarak havadan değil diye yazanlar olmuş. Sağ olun. Öğreniyorum bazı şeyleri bilmesem de. Bardak mı devrildi? Evet. Şurada dursun. Şurada. Ablama dedim sen git abla ben yaparım dinlen. Ablam galiba yapmaya çıktı. Aa burada garibim geldi. Uyuyamadın mı bacım?
Gel.
Ha?
Ne yaptın mı?
Uyuyamadın mı?
Uyumaya çıkmadım ki.
Ya tuvalette miydin?
Tuvalete çıktım. Yok.
Toprak girdi mi abla tuvalete?
Yukarıda sanırım.
Ha iyi.
Şu börekleri ben bir şeye getir.
Abla şu reçeli neye koyuyorum?
Onu mu? Dolapta şişesi var ya şişe.
Bak hamur işi yedim hemen baş ağrısı yapıyor. Şişe dolapta mı? Annem şu plastikler neyi? At makineyi çatlamıyor maşallah nazarım değmesin. Onu da attım. Bıçağı atmayacağım. Tahta kaşığı da atmıyorum ben. Deterjan kokusu falan siniyor bak tahta kaşığı. Birisi atmış oraya. Geldim. Burayı aslında havalansana ya, kapat orayı. Abla. Aslında şu plastikleri de bazen atmıyorum ama bunlar makinede yıkanan. Olmaz bir daha. Ortaya koyayım. Tamam. Şu reçeli dolu bakalım diye.
Ocak temiz arkadaşlar. Yemek yapılmadı. Dışarıda yaptığımız için ocak temiz oluyor da yine bir üstü tozlandıysa şöyle bir sileceğim. Bulaşık makinesi boş, çalıştırmayacağım. Bulaşık makinesinde daha var. Oh, bismillah. Çöp dolmuş, çöp attım. Şu su lekesi var ya, aşırı kireç lekesi bırakıyor annemlere. Bayağı kötü. Çok kireçli suyunuz.
Aynen.
Abla. Bu fırına mı tepsi bacım?
Evet.
Şu. Börekleri nereye koyak abla?
Anlamadım.
Börekleri neye koyalım?
Annem dur oğlum şeyi yıkayacak bana bak.
Tamam. Ben şuraları hıp hızlı yapayım. Sileyim canlar. Kamera herhalde karanlık çıkıyor.
Aa, kumandayı bana ver.
Evet, kumanda kavgası.
Bunu izleyeceğiz.
O da oradan kapatacağım diyor. Yaramazlık yok. Hadi annem. Evet arkadaşlar, ben de burayı böyle topladım. Şimdi yine bir su içeceğim. Bitti. Neyse, bugünlük bizden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.